Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI Emir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en uygun fiyatlı iki bin yirmi model Dacia Sandero Stepway sıfır dokuz turbo benzinli aracı inceliyoruz. Aracımız doksan beygir, yüz kırk Newton metre tork. Aracımızda neler yapıldı? Matchbox marka double tape takıldı. Otomatik kararan dikiz aynası takıldı. Ardından da şey takıldı. Arkada tavan lambası takıldı. Bir de şey takıldı. Alarm takıldı. Şimdi bagajı açıyoruz. Bagajım, bagajımız üç yüz yirmi litre. Fena değil. Güzel. sıfır dokuz turbo modeli araba. Benzinli. Kapatıyoruz bagajı. Orada benzin deposu var. İçeriden açılıyor. Aracımız sıfır dokuz turbo, turbo benzin. Arka kapılarımız şöyle açılıyor. Bep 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 bep. Arka camlarımız elektriklidir. Arka camlar elektrikli. Ve arka ışığımız mevcut. Arkadaşlar bu son kalan aracım. Zaten sıfırı kalmadı bu kasanın. Son, en son modeli de gelecek. Onu da çekeceğim. Bu araba son teknoloji değil. Unutmayın. Şimdi arabamızı açıyoruz. Kapı kolları, iç kapı kolları krom, dış kapı kolları gövde rengi. Ya da Stepway modeli. Ayna kapakları gri. Ama çok güzel. Arabanın rengi gök mavisi bu arada. Çok güzel renk ama. Çok hafif bir araba. Şimdi arabamızda koltuklar manuel zaten. İkisinde de bir tanesinde yükseklik ayarı yok. İleri geri ayarı ve de sırt ayarı var. Bir de kol dayama sürücü tarafında var sadece. Yolcu tarafında kesinlikle bulunmuyor. Şimdi anahtar anahtarla çalışıyor araba. Start stoplu değil. Ban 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 ban. Hmm. Arabanın birleşik yakıt tüketimi beş nokta bir litre. Arabanın deri direksiyon. Direksiyon yükseklik ayarı var. Derinlik ayarı yok maalesef. Arkadaşlar. Şimdi şeyimizden başlayalım. Önce aynalarımızdan başlayalım. Burada aynalarımız elektrikli. Katlanma özelliği yok. Elektrikli aynalar.
Burada park sensörü açma kapama tuşu ve eko modu var. Burada eko modu var. Burada park sensörü açma kapama tuşumuz var. Camımız sadece sürücü tarafı tek dokunuşlu. Diğer taraflar tek dokunuşlu değil. Arka camlar buradan kontrol edilmiyor. Arka camlar buradan kontrol ediliyor. Şimdi arkadaşlar zaten çok ufak bir araba adı üstünde. Çok öyle özelliği çok bulunmayan bir araba. Çok bulunan ve özellikleri yok. Bu arabada farlarımız otomatik değil. Park lambası, kısa far, uzun far, ön sisli arka sis, selektör, tek dokunuşlu otoban konfor sinyali. Onlar da mevcut bu arabada. Bu arabada silecek fasılalı değil, fasılalı, kapalı, otomatik, yavaş, hızlı. Da su atması için kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Arka silecek de var. Geri vitese takınca arka silecek de var. Kapalı, otomatik ve kapalı, açık ve su atması var. Bu arabada gösterge paneli turuncu, gösterge aydınlatmaları da yanıyor aynı zamanda farları açınca. Ee, bu arabada yol bilgisayarımız var. Araba yeni, daha üç yüz, üç bin yüz elli kilometrede yeni. Sıfır gibi. Burada kilometre, hararet bilgisi, ortalama yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi, araçta ne kadar gitti, anlık yakıt tüketimi, lastik basınç, S T P, P vesaire, bakıma kalan, menzil, kalan mesafe yani menzil, kalan mesafe vesaire, hararet göstergesi. Burada yakıt göstergesi var. Hararet de açabiliyoruz. Bu arabada birçok özellik var. Kapalı özelliklerimiz açılmıştır. Yol bilgisayarı aktif geliyor zaten. Aktif geliyor. Yol bilgisayarı zaten aktif geliyor araba olarak. Yani bir öncekisinde gelmiyordu. Gizli özellikler de var. Gizli özellikler de açıldı. Bu araba direksiyon dört kollu deri. The Stepway yazısı var. Bir de hız sabitleme sınırlama mevcut. Arabamızda siperlikler mevcut fakat bunda kart koyma yeri var sadece. Ayna maalesef yok. Burada ayna var. Kart ışıklandırmalı değil. Burada sonradan otomatik kararan dikiz aynası var. Açma kapama düğmesinin üzerinde halojen ışıklarımız mevcut. Cam tavan vesaire kesinlikle yok. Bu arabada cam tavan bile yok. Far yükseklik ayarımız da var. L E D gündüz farlarımız mevcut. Burada dört, burada e, hareketli kalorifer petekleri.
Burada dörtlü flaşör, kapı kilidi. Bu ışık bagaj açıkken yanıp sönüyor. <clears throat> Bu arabamızda net burada direksiyondan kumandalı müzik ses sistemimiz var. Direksiyon kumandası, telefonla cevaplama, medya navlu olanına sesli komut var. Bu arabamızda sonradan Netfox Double Tape, Android Double Tape takıldı. Netfox marka. Netfox marka. Marka. Netfox zaten Renault ile anlaşma var. Radyo, F M, A M, A U X, U S B, Bluetooth müzik, Bluetooth telefon, Bluetooth telefon, numarayı çevir, gelen araba, giden araba, Bluetooth müzik vesaire var. Navigasyon da var bu arabada aynı zamanda. Bluetooth müzik, telefon görüşme özelliği mevcut. Telefondan yani numara çevir, ses komutları, ayarlar vesaire. Bu arabada navigasyonumuza bakalım. Navigasyon Igo Primo, Igo Primo modeli, Igo Primo yüklü navigasyon. Igo Primo navigasyonumuz var. Hız limitleri, ne mesela rota gir, adres gir vesaire. Onlar geliyor. Bütün ara, bu arabamızın özellikleri böyle. Adres gir vesaire falan. C D çalar da mevcut bu arabada. Adres gir. Mesela e, hastane, okul, iş, otel vesaire girebiliyorsunuz. Aynı zamanda aynı zamanda bu, bu arabamızda ses, işte kalan mesafe vesaire, hız sınırları, navigasyonlar, adres gir vesaire geçerli konum var. Bu arabamızda ses açma, kapama ve sessize alma buradan da yapılabiliyor. Burada kaynak seçiliyor. C D, A U X, U S B, Bluetooth, radyo, F M, A M. Saat ayarı var bu arabada, saat de. Bu da bunu söyleyeyim, dış sıcaklık sensörü de var bu arabada. Dış sıcaklık sensörü de var. Dış sıcaklık sensörü ve saat var bunda. Mesela bu arabada en güzel özellik e, F M, A M. E mesela ayarlar, bass, treble, F D balance, onlar hepsi standart geliyor. Onlar var, onlar güzel. Ortalama yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi, uygulama indir, Bluetooth özelliği, uygulama indir. Mesela Apple CarPlay buna yapılabilir. Apple CarPlay yok bu arabada çünkü. Bluetooth'tan müzik dinleyebilirsiniz. Bluetooth telefon özelliği mevcut.
Rad- Radyo medya özelliği mevcut. Bu arabada özellikler, parlaklık vesaire ayarlar. E S P kapatma bu arabada mevcut değil. elli amper sigortayı sökerseniz E S P kapatma tuşu yapabilirsiniz. Ama bu araba satılacağı için ben de yaptırmadım. Özellikleri çok iyi. Çok özellik var bu radyoda. Mesela Wi-Fi, cihaz bağlantısı, saat ayarı, Android multimedyadır bu. Android beş beş bir bir yüklü bu multimedyada. Android dört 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 sürüm, KitKat, Android, Google, Google Maps, tüm Google uygulamalarına girebiliyorsunuz. Google'a girebiliyorsunuz. YouTube'dan video izleyebiliyorsunuz. Müzik dinleyebiliyorsunuz. YouTube'dan video izleyebiliyorsunuz. Müzik dinleyebiliyorsunuz. Mesela televizyon da var bu özellikle, televizyonlar da var. Bu arabamızda manuel klima sistemi mevcut. Burada, burada yönler seçiliyor. Ön cam rezistansı, fan hızı, burada da e, iç hava sirkülasyonu, klima açma kapama, arka cam rezistansı kesinlikle yarım marş modunda çalışmaz. Burada sıcaklık şeyi, sıcaklık artışı. Burada arka camlar kontrol ediliyor. Bildiğiniz üzere ben basayım. Sol arka cam, sağ arka cam. Arka camlar buradan kontrol ediliyor. Ama en son modelinde buradan kontrol ediliyor arka camlar. Burada hız sabitleme ve sınırlama regülatör tuşu var. Hız sabitleme ve hız sınırlama. Burada cam kilidi mevcut. Cam çocuk kilidi mevcut. Bu arabada. Bu arabada kablosuz şarj imkanı yok. Burada bardaklıklarımız mevcut. Burada çakmak giriş, çakmaklığımız mevcut. Bir de küllüğümüz mevcut. Burada A U X ve U S B ve A U X U S B ve A U X girişimiz mevcut. Burada da burada da burada beş ileri E Z R yani otomatikleştirilmiş manuel şanzıman var. Bab. Bu arabada kılavuz çizgisi dönmüyor maalesef. Bu arabada geri görüş kamerası mevcut. Kamera ve park sensörü, fabrikasyon park sensörü. Öne de sonradan taktırabilirsiniz. N, D, A bir yazıyor. A yani otomatikte gidiyor bu araba. Otomatikte kullanıyorsun. Manuel aldığınızda M bir yazıyor orada. M bir. O D'ye aldığınızda A bir yazıyor. A bir yani otomatikte kullanıyorsun arabayı.
N, N'de bırakalım. P yok maalesef. Bu arabamızda otomatik stop and start sistemimiz mevcut. El freni önlü konsolumuz mevcut. Burada mekanik el frenimiz mevcut. Burada on iki voltluk elektrik soketimiz ve bardaklığımız mevcut. Burada da arka camlar elektrikli, arka ışığımız da mevcut. Ee, kol dayamamız da burada var. Çok güzel ambiyanslar da var. Ayak aydınlatması tavan lambasına entegreli. Tavan lambasına entegreli kırmızı renkte ya da mavi, beyaz renkte. Bu arabanın çok güzel, çok ucuz bir araba, çok hafif, çok az yakar, çok uygun, yakıt cimrisi, çok uygun bir araba. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yokuş testi yapacağız deneme sürüşünde. Yani tam kapanmaya özel böyle bir video çekmeyi düşündüm. Ama aksilik olduğu için artık on yedi günlük tam kapanma da bitti. Zaten bu son kapanma. on yedi günlük tam kapanmada güzel geçti. Yani on yedi günlük tam kapanma da aydınlatmalarımız da mevcut. Yani yeni modelinde start stop, dijital klima, start anahtarsız giriş, dijital klima, elektronik park freni, Apple kablosuz Apple CarPlay mevcut. Yani dış kapı kolu aydınlatması mevcut geliyor zaten. Ön iki, ön iki kapıda dış kapı kolu aydınlatması mevcut. Yenisinde dış kapı kolu aydınlatması. bir sıfır turbo motor bu yenisi. Koltuklarda şurada Stepway yazması çok güzel. Ama çok güzel, çok küçücük bir araba. Çok uygun fiyatlı alabilirsiniz. En son modeline paranız yetmiyorsa isterseniz bunu, yani yüz elli binden aşağı bu arabayı kolaylıkla bulabilirsiniz. İstediğini isterseniz alabilirsiniz. Senelerce kullanabilirsiniz. Çok uygun fiyatlı bir araba. Araba yüz doksan beygir, doksan beygir, yüz kırk Newton metre tork, sıfır yüz hızlanması on bir nokta bir saniye. Şehir içi yakıt tüketimi beş nokta yedi, şehir dışı yakıt tüketimi dört nokta yedi, birleşik yakıt tüketimi beş nokta bir litre yakıyor. Araba aynı zamanda beş nokta bir litre. Ama çok az yakıyor sıfır nokta dokuz olmasına rağmen. Arabamızı şimdi de kapatalım. Arabamızın anahtarı bu şekilde. Sustalı anahtar değil, isteğe bağlı sustalı yaptırabiliyorsunuz. Şu yanda file var. Çok güzel.
Arabadan inelim. Allah, bu kapı sesini çok özledim ya. Allah, çok güzel bir araba. Çok şeker. Arkadan da çok güzel. Jantlarımız da güzel. Jantlarımız sanki koyu krom jant. Yani koyu krom benzer. Yani koyu koyu renk gibi geliyor. İsterseniz kapı kollarınızı isterseniz gövde rengine boyayabilirsiniz. Krom ya da koyu krom fark etmiyor. Güzel bir araba. Ön ızgarası. Arka havalandırma kanalımız yok bu arabada. En son modelinde elektrikli park freni, otomatik park freni mevcut. Ve yağmur sensörü. Bu da otomatik kararan ayna takıldı. Bunun L P G'lisini de çekeceğim. Arabamız bu. Çok güzel. Şu şuralarında Stepway yazması. Sizce hangi arabayı alırsınız? Bunu mu alırsınız yoksa Step Hyundai i yirmi mi? Ya da Bayon'dan daha ucuz bu araba. Hyundai Bayon'u Bayon Style paket mi alırsınız yoksa bunu mu alırsınız? Bence bunu alın. Daha iyi. Şimdi bu yüz elli binden aşağı, iki yüz binden aşağı satılıyor bu araba. Bayon çok pahalı olduğu için Bayon'a bütçeleri yetmeyen, bütçesi yetmeyen vatandaşlarımıza bu arabayı tavsiye ediyoruz. Ama çok güzel. Koltukları da güzel. Kumaş, deri değil. E, makyajlı Dacia Duster da gelecek, unutmayın. Bu arabada kayar cam tavan, cam sunroof bulunmuyor kesinlikle. E, arkadaşlar şimdi e, direksiyonda yükseklik ayarı var, derinlik ayarı bulunmuyor. E, Dacia Lodgy videosu, Lodgy videosu da gelecek. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Okulun üçüncü haftasına geldik. dördüncü haftasına özel de Passat çekeceğim. Haftaya da Passat çekeceğim. Bugün on dokuz Eylül Pazar günündeyiz. Bugün on dokuz Eylül Pazar günü. Yarın yirmi Eylül, unutmayınız. Yarın okul var. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Maske takmadan dışarı çıkmayın.